Çekilebilirsin.
Hünkârım, Leon Nakkaşhane'de çalışmaya başladı. Az önce ziyaret ettim.
Âlâ. Çalışsın bakalım, bizden de bir şeyler öğrensin.
Hünkârım, Ayas Paşa huzurunuza çıkmak ister.
Hayırdır? Neymiş bu mühim mesele paşa?
Ferhat Paşa hünkârım. Semendere'de de kendi düzenini kurduğu yönünde şikayet haberlerinin ardı arkası kesilmiyor.
Aslı astarı nedir araştırdınız mı?
Bu husustaki hassasiyetinizi iyi bildiğimden huzurunuza gelmeden önce gerekli tahkikatı yaptım. Ne yazık ki şikayetler yersiz değil.
Başka bir mevzu var mı?
Yok hünkârım.
Çekilebilirsin. Ne diyorsun İbrahim Paşa? Bu kaçıncı vukuat?
Hünkârım, arzu ederseniz ben de bir tahkik.
Lüzum yok. Nus ile yola gelmeyene etmeli tekdir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Yarın divanı topla. Bu mevzuyla alakadar olun. Bir de Ferhat Paşa'dan şikayeti olan bir kulumu getirtip dinleyin.
Endişe buyurmayın. Gerekli hassasiyeti göstereceğim.
Hünkârım.
Gel benim Hürrem'im, gülen yüzüm, neşem. Dün gece gelemedim, İbrahim'le çalışmamız lazımdı. Lakin bu gece telafi edeceğiz. Terasa sofra hazırlattım. Boğaza karşı, baş başa.
Hı hı.
Bir şey olmuş. Ne oldu, nedir canını sıkan?
Süleyman, sen yokken bu sarayda benim kalbim sıkışıyor.
Haber gönderdim, söylemediler mi?
Söylediler. Lakin
Lakin ne? Ne oldu, nedir gözünü dolduran şey?
hiç korktum dedim ya.
Korkma. Bak buradayım.